Murat Yetkin, sekiz Kasım iki bin yirmi bir, Yetkin Report. Kılıçdaroğlu kadınların gönlünü kazanmaya çalışırken Erdoğan. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu yedi Kasım akşamı bir ev videosu daha yayınlayarak bu defa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı iktidardan indirirlerse kadın hakları için ne yapacaklarını duyurdu. Yaklaşık altı dakikalık videoda kadınların yeni dönemdeki kazançlarının ne olacağını altı ayda altı kolaylık başlığı altında saydı. Bu video aynı gün geleneksel İstanbul Maratonu'na katılıp yukarıdaki fotoğrafı çektirmesinden sonra yayınlandı. Kılıçdaroğlu'nun kadınlar için vaatleri belli ki üzerinde çalışılmış maddelerden oluşuyor. Şimdi geleceğiz ama önce şu fotoğrafa bakalım. Göğüs numaralarını Nevşin Mengü deşifre etti zaten dün. Ekrem İmamoğlu otuz dört, İstanbul'da kalıyor mu demek acaba? Kılıçdaroğlu bin dokuz yüz yirmi üç, Cumhuriyet'in kuruluşu, geçmiş. Akşener iki bin yirmi üç, yüzüncü yıl, gelecek. Ben bu noktada başka açıdan bakayım. C H P'nin İstanbul İl Örgütü bir kadına emanet. Canan Kaftancıoğlu kendisine bin dokuz yüz on dokuz göğüs numarası almış. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç tarihi. Dilek İmamoğlu bin dokuz yüz otuz dört. Mustafa Kemal Atatürk o tarihte kadınlara seçme ve seçilme hakkına öncülük etti. C H P'nin kadın kollarının başındaki Genel Başkan Yardımcısı Aylin Nazlıaka da orada. Akşener, Kaftancıoğlu, Nazlıaka. Muhalefet Kremlinolojisine kaymadan sadede gelelim. Bu fotoğrafta erkekten çok kadın siyasetçi var. Tempolu adımlarla yürürken adeta düşman çatlatmak ister gibiler. Muhalefet vitrininde kadınların öne çıkışı dikkat çekiyor. Son dönemde İYİ Parti'nin oylarında belirgin artış görülen tek parti olmasında Akşener'in kadınların haklarını savunan söylemi ilk sırada pay sahibi. Bingöl'de kendisine tepki gösteren bir seçmene gayet maço, eril tavır ve hakaretle karşılık veren Genel Başkan Yardımcısı Lütfü Türkkan'ı görevinden istifa ettirmesi bunun son örneği. Daha önce M H P lideri Bahçeli'nin fosforlu Cevriye, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın gelin hanım küçümsemelerine hiç altta kalmadan anında yanıt vermişti. Bu tepkilerinin kadınların sempatisini kazandığına kendi sosyal çevremden de tanığım. Kılıçdaroğlu'nun kadınlar için altı vaadini Akşener'le Millet İttifakı içinde bir rekabet olarak görmek de mümkün. Öyleyse bu kadınların kazanımları adına yapıcı bir rekabet sayılmalı. Bir gün önce Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yazısında gençlere vaatlerini genişleterek sıralamıştı Kılıçdaroğlu. Kadın siyasetçilerin ön safta yürüdüğü İstanbul Maratonu sonrasında kadınlar için vaatlerini kamuoyuna duyurdu. C H P liderinin ilk sıradaki vaadi, iktidarı alırlarsa ilk hafta içinde kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi'ne dönmek için başvuruda bulunmak. Hatırlanacağı gibi sözleşmeye ilk imza atan lider olan Erdoğan, bazı İslami cemaatlerden gelen ve oy şantajına varan baskı karşısında Türkiye adına imzasını geri çekmişti. Kılıçdaroğlu'nun bu vaadine İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme yanlısı olan Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nun nasıl tepki vereceğini bilmiyoruz henüz. Ama Kılıçdaroğlu'nun bu tepkiyi göze aldığı ve iyi de ettiği anlaşılıyor.
Bu çerçevede kadına şiddet davalarının ele alınacağı özel mahkemeler kurulması, Yargıtay'da bu davalara bakacak bir daire kurulması, savcı, hakim ve polislere aile içi şiddet konusunda eğitim verilmesi yargıda düzenlemeler öngörüyor. Kadına şiddet olaylarında ceza indirimine gidilmeyeceği vaadi de erkek şiddet için caydırıcı olabilir. İş yerlerinde kadınlar üzerindeki yıldırma, taciz, ayrımcılık ve benzeri psikolojik baskının da psikolojik şiddet sayılması gibi işin kökenine inen önlem vaatleri bulunuyor. Kadınlar adaleti sosyal medyada aramayacak güzel bir hedef bence. Diğer maddeler arasında kadın örgütlerinin uzun süredir mücadelesini verdiği maddeler bulunuyor. Yönetim kademelerinde kadınlara en az yüzde otuz beş oranında yer verilmesi vaadi devlet yönetimi bakımından da önemli bir adım. Feminist örgütler neden İskandinav ülkelerinde olduğu gibi yüzde elli diyebilir ama öğretmen kadrosunun yarısının kadın olmasına rağmen Milli Eğitim Bakanlığı'nda siyasi atamayla gelen bir bakan yardımcısı hariç üst düzey yönetimin neredeyse tamamen erkek olduğu bir Türkiye'de yaşıyoruz. Aile sigortası üzerinden ev kadınlarına emeklilik hakkından eşinden boşanan kadınların kimseye muhtaç olmadan yeni bir hayata başlaması için belediyelerde eğitim ve istihdam imkanı vaadi, doğum izni ardından çalışmaya ara verip işe dönmek isteyen kadınlar için teşvik mekanizması gibi düzenlemelere gidileceği vaadi topluma iyi duyurulursa etkili olabilir. Kadın sağlığı için önleyici önlemlerin artırılması amacıyla da bir dizi vaatte bulundu Kılıçdaroğlu. Rahim ağzı kanseri testleri dahil önleyici sağlık hizmetlerinin ücretsiz olacağını söyledi. Kadın sağlığı, bakımı ve hijyeninin korunmasında devletin en büyük güvence olacağını söyledi. İktidar cephesi ne yapıyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan, kadınların durumuyla ilgili olarak Afganistan'da kadınların eğitimine önem verilmesi hakkında konuştu. Acaba bu sözlerine Doğu ve Güneydoğu'da AK Parti'ye blok oy veren bazı aşiretlerin reisleri alınmış mıdır? Türkiye'deki kadınların durumuyla ilgili olaraksa en son iki haberle gündeme geldi iktidar cephesi. Biri, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın baldızla zina halinde nikah düşmez fetvası üzerine çıkan tartışma. Diğeri de AK Parti döneminin gözde din alimlerinden sayılan Hayrettin Karaman'ın Alevi'ye kız verilmez fetvasını tepkiler üzerine silmek zorunda kalması. Sonra A K P Şanlıurfa Milletvekili Zemzem Gülender Açanal'ın kadına seçilme hakkını Erdoğan verdi sözü de var. Benzeri bir ifadeyi iki bin yirmi yılında AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Özlem Zengin, Meclis Grup Başkanı olduğu dönemde kullanmıştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanıksa, hatırlanacağı gibi İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına iktidar çizgisindeki Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM yöneticisi olarak destek verdikten sonra kabineye alınmıştı. Muhalefetin kadınların kalplerini ve beyinlerini kazanma atağı iktidarı acaba ne tür adımlar atmaya zorlayacak? Bakalım kadının yeri evidir, beyinin sözünü dinlesin, çocuklarına ve aile büyüklerine baksın, biz de ona harçlık verelim anlayışı AK Parti M H P Cumhur İttifakı'na daha çok oy getirecek mi? Murat Yetkin.